Merhaba arkadaşlar, siz de Instagram Story kapak resmi yapmak istiyorsanız adım adım beni takip edin. Piscart uygulamasına giriyorum. Artı işaretine tıklayarak yine artı işaretine tıklıyorum ve yeni oluştur diyorum. Çıkartmalar bölümünü seçiyoruz. Çıkartmalar bölümünün üst köşesine story kapağımız için hangi temayı yaratmak istiyorsak o ismi yazıp hemen aratıyoruz. Seçtiğimiz temayı ortalıyorum, küçültüyorum ve yerine oturtuyorum. Üst köşede iki tane birbirine geçmiş kareye tıkladıktan sonra yine artı işaretine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi göz şekli olan 3 tane oluyor ve üçüncü boş kutucuğa yine eklemek istediğim çıkartmayı yazıyorum. Seçimimi yaptıktan sonra büyütüp ortalayıp sil butonuna basıyorum. Yani ananasımın ortası şeffaf olacak. Ananasımızın ortası sildikçe şeffaf olduğu için kaydet butonuna tıklıyorum, kaydediyorum. Kaydımı tekrardan seçerek efektler bölümüne tıklıyorum. Efektler bölümünden hoşuma giden hangisi yakıştıysa o efekti seçiyorum ve tekrardan kaydediyorum. İşte Instagram story kapağım hazır.